Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nebahat Hanım balkon temizliğinden başladı.
Evet, balkon temizliğine başladık. Heh.
Yardımcısı Atlas Efendi. Merdiven kaymasın diye ben tutuyorum ama düşebilir de hiç sıkıntı yok.
Ha?
Ne ne bir buraya tutacağım. Ne bir buraya tutacağım.
Tamam, tamam, tamam tut oraya.
Ne? Tamam. Bir senedir camlar silinmiyor. Şu hale bak.
Bücür Hoca güneş gördün de öyle. Her gün yağmur yağan yere cam mı silecek? Konuşuyorsun ya.
Vallahi doğru.
Ne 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 bak ben senin yüzünden yiyorum.
Benim çiçeğimi sulama lütfen. O çok sulanmış zaten.
Bir de, bir de bunu yiyorum.
Onu yıkama. Sen
Ne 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 ne.
Nenem, nenem, nenem.
Ne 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 geldi. Ne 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 ne. Ne ne ne. Ne ne ne.
ver şuna sen bana suyu. Sen ver bana suyu. Ben buraya bir tutacağım. Şuraya.
Yok.
Buradan gitsin gideceğim su. Oğlum artık suyu şeyli yaptık ya. Kart. Şeyli faturalı. Kartlı değil ya. Nenen gari her gün bunları yıkar.
Ne ne. Ne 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 ben buna dayım.
Tamam.
Ne ona dayım. Ne ben ona dayım.
Tamam.
Ne ona dayım. Ne o ya da ya da bu.
Ha, o da olsun oğlum. O da olur. Tamam.
Ne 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 yerde yaprakları
Nenem, nenem, nenem. Efendim, efendim. Ne?
yerde diğer yaprakları yiyeceğim.
Tugay yapma.
Tamam.
Of Tugay'ım ya. Of.
Ne oldu?
Takma orayı, takma. Sileceğim orayı da.
Dur bir dakika ya, oturup oturmadığına bakıyorum ya.
Turgay, açacağımız camı niye uğraşıyorsun ki? Suyu nereye akıtıyor?
Ne?
Çöp kovasının içine.
Sakın çiçeklerimi sulama, tamam mı?
Şuna da şuna kovayı doldur.
Ne?
Oğlum çalışmıyor ben.
Ne? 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 Tamam tamam.
Çalışıyor, değil mi?
Şimdi buraya. Şimdi buraya. Ay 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 ay.
Heh.
Bu ay diyorum.
Heh.
Ay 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 bir şey varmış.
Evet.
Onu diyorum.
Şimdi burayı. Bura nasıl silinecek? Şimdi bakalım. Öyle nereye duruyor şey?
Oğlum yapma.
Ne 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 ben bunu istiyorum.
Tamam. Nene yıkıyor.
Ben de ben de bunu istiyorum. Ne ne ben de bunu istiyorum. Ne ben de bunu istiyorum.
Tamam.
Tamam yıka. İki tane camın açıldı ya. Bu cepheden.
Atlas.
E senin şey aşağı düşmüş ya.
Ya bu yana tamam.
Ben attım ya.
Bu yana bu yana. Ne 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 şimdi bu ya.
Tahtayı niye attın aşağı?
Islandı da attım.
Gidiyor bu ya. Bu ya bu ya bu ya.
Atlas ne yapıyorsun?
Ben bunu yiyorum.
Ha?
Bunu yiyorum ve hepsini yiyorum. Ne ne ben bunu yiyorum.
Oğlum tahta şişecek ya lan.
Buralarda bir şey yokmuş.
Yapma.
Ne?
Ama nene, sen şuranın suyu. Bak orayı nenen siliyor, sen batırıyorsun. Olmaz o. Ne bakalım, açayım ben bu kanadı.
Ne ne ben buraya gidiyorum.
Yıka bakalım.
Sen yıkama. Sen yıkama arkadaş.
Şeyleri açma tamam mı, perdeleri?
Tam perdeler böyle kaldık ya.
Atlas şu tarafa geç.
Ne ne?
Şu tarafa geç.
Hadi bitti mi?
Üstünü
Oğlum yapma.
Ver.
Ama bak senin sildiğin yere batır.
Atlas lütfen.
Sen şuna su doldur.
Lütfen.
Ne ne?
Şuna şu kovaya su doldur. Ha, ona da suyu dolsun. Hı.
Tut şunu.
Ya iş çıkarma bak.
Hadi ayağımda gidelim.
Tamam. Yapma.
Anne.
E, camları yine batırdı bu. Kuruladığın yerleri.
Atlas yapma öyle ama bak ben kuruluyorum ya burayı.
Ne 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 yapıyorum?
Yapma.
Yapma. Sen ona su doldur.
Aşağı yap tamam mı? Aşağıya yap.
Sen su doldur oraya.
Heh.
Nenenin işi bitmesin mi oğlum? Ona su doldur. Kapatırım bak suyu.
Kapatma dede de.
Hı.
Ne ne buraya doğruyorum.
Tamam oraya doldur. Ama ondan nenen siliyor, bir de eziyet ediyorsun kadına.
Can Can? Ne yapıyor? Oğlun eziyet ediyor.
Gel bakalım.
<laughs> Ya yapma. Oğlum ayağımı niye ıslatıyorsun? Ya zaten burası şey olacak ya.
Ne?
Ee, artık perdeleri kapatacağız sonra.
Heh. Turgay. Aa, yine kalmış bak. Dur, Atlas dur.
Ne ne ben diyor ve bir de yiyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ne ne yiyeceğim?
Şunu tak şeyini.
Ne?
Şurayı. Köşeyi yap.
E.
Dur bebeğim.
Ama o köşeyi yapmam için endini bitireceğim ki burayı ayarlayacağız ona göre.
Ha. Ha.
Ne ne bu yata yiyeceğim.
Ay.
Ne ne oldu? Ne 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 oldu?
Cam kırılıyordu.
Ne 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 anlayacağım?
Bu cam.
Ne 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 anlayacağım?
Bu cam.
Ne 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 oldu? Ne oldu?
Bu cam kırılıyordu az daha.
Hı. Hı. Bir havalarını falan da yormuş sana. Yapma oğlum bak neden şimdi kuruttu ya.
Ha?
Gözünü seveyim ya.
Ne?
Ne Turgay?
De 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 burada oldu.
Hı.
De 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 bir de oraya yiyeceğim.
Bu şu poşetleri falan buradan alalım.
Hangi poşetler?
Öteki tarafa koyalım.
Çöp poşetler mi?
Hı.
Al.
Burası artık temiz bir oda olacak Turgay.
Ha.
Ne ne
Bu zeytin burada duracak değil mi?
ne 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 ben yaptım?
He?
Getirdin mi burayı? Ha?
Şimdi nasıl yapıyorsun Allah'ını seversen ya?
Şunu yanaştırdım ya, bir şey yok.
Ne ne? Ne ne? Ne ne? Ne ben dedim?
Oh.
Ne ne ne? Ne ne? Ne ne? Ne ne yoksa ben ediyorum.
Aa, nereye çıktın?
Ben buraya gittim.
Ay kurban olurum sana ben.
Ne?
Oo, düşersin kuzum. Sana ben bez vereyim de camı silecek mi?
Ne?
Bez vereyim sana, bekle. Nerede bu? Bekle, al. Al bu camı da sil.
Ben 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 de buraya aldım.
Şunu da mı sileceksin? Sil. Sil. Tamam sil bakalım. Orayı değil şunu. Aa, tamam tamam sil buraları sil. Heh, çekil bir dakika. Çekil, çekil, çekil. Çekil, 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 çekil. Git biraz daha ileri git. Biraz daha ileri git. Heh.
Bu tek başına da buradan kalkacak mı?
Hangi?
Yok.
Evet. Buraya bir oda olacak diyorum sana Turgay. Çek basın işi ne burada?
Ne ne?
Heh, heh.
Ne ne? Ne ben yaptım? Ne ben yaptım?
Oo, yardım mı ediyorsun sen bana?
Ne ne ben yaptım?
Oy kuzum benim, kuzum. Babası oyun oynar, oğlu yardım eder.
Ne ne?
Teşekkür ederim aşkım.
Ne ne ne?
Sen bana yardım et bebeğim.
Ne ne?
Efendim nene.
Ne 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 ben yaptım?
Heh.
Ne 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 ben de elim aldım.
Suyu mu alacaksın eline?
Aldım.
Tamam.
O tülbenti de ıslatmış kırmızıyı.
Hmm. Al iyi ver.
Zaten bizim iş neye bitsin ki değil mi?
Heh. Kaç gündür yapalım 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 uzatıp duruyor. Hı.
Ne ne? Ne ben Elim, ne, ne ben diyelim aldım. Ne ben diyelim aldım.
Neyi? O kırılır kırılır, öyle asılma.
Elleme sakın. Bunda, buraya masa koymazsak var ya bu perdeleri yolar, ben sana söyleyeyim. Ondan sonra da Cüneyt ara geldi. Abim ipi koptu, hocası koptu.
Ne, ne, ne ben diyelim aldım.
Telefonu var mı bari?
Bak. Cüneyt Baykal.
Ne, ne ben diyelim aldım. Ne ben diyelim aldım. Ne ben diyelim aldım. Ne ben diyelim.
Su, suyu eline alacakmış dedesi. Git al git al. Az kıs da ver çocuğun eline.
Ya ama tutmadın.
Tamam kısmasın.
Ne, ne?
Ah, çıkmasın öyle dur, tamam mı?
Biraz daha Turgay.
Ayağın çenen dursun. Allah Allah.
Ayağına tutma, ıslanıyor. Bu sis de ayağına tutma dedin ya, ayağına tutuyor.
Oğlum yapma lan. Yapma.
Ne yapıyorum dede ben de? Söylesene. Ne yapıyorum dede ben de?
Mehmetcan.
Evet.
Öbür balkondan çekpası getirsene babam.
Nerede?
Öbür balkonda çekpas var.
Tamam.
Değilse oğlum bize rahat ettirmeyecek burada.
Yardım ediyor bebeğim benim.
Hmm. <laughs> Almış prizin içine su sıkıyor ya çılgın. <laughs> Alev alacak haberi yok. Yapma. Oğlum yapma.
Dedeciğim ben bir şey yapmıyorum de Atlas.
Ne bu çamaşır suyu gidiyor mu içeriye?
Ha.
Deterjan.
Ha.
Burada bir yapma oğlum.
O bal, mangal şeylerini falan al orada.
Mertcan. Dursun'la işimiz çıktı galiba. Bunları al.
A, balkona at oğlum, biz yerleştiririz oraya koy.
Şu makaradan alınacak da sonra. Al. Peki buraya balkona koy onu. Annem bu işi ayarlar. Bu zili de mi öbür balkona gidiyor?
Evet evet evet. Burada bir şey olmayacak diyorum Turgay. Şu çek pası falan at burada.
Dur ya şu zili falan gönderelim. Zili burada kalsa olmuyor mu da mutfakta?
Hayır.
Buraya kahve odası yapacağım.
Kahve kaç lira olmuş haberin var senin. Hı. Bu paspas var ya şu arada kalsın yine ya.
Niye?
O güneşte o gevrer ki
Dışarıda dursa ne oluyor?
Nene.
sıcaktan.
Şeyin arkasına sokuyorum ben. O beyaz şey var ya orada.
Ne var lan?
Ya sen. Tamam sen boş ver at sen.
Çöp mutfakta mı kalacak balkonda mı?
Nene.
Efendim.
Ne buna, ne buna da gidiyorum.
Tamam. Of çocuğum ya, vallahi günlerdir bu camlar benim sinirimi bozuyordu. Yavaş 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 suyu sallama. Suyu sallama. Tamam mı?
Mehmetcan, şu iki tek bas, şu tahta, şu sini hepsi dört parça gidecek balkona. Ha bir de şu banyoya.
Heh. Şunu da balkona atsın da. Bitti. At, ah.
Şunun banyoya. Tamam.
Ende beş dakika dursun ya, şurayı siliverelim.
Ha. Mehmetcan şu tahtayla şeyleri de götür, siliyor oğlum ya. Mehmetcan da dedi ki işten geldik aga dedik ya. Yapma oğlum. Ya var ya çocuk var ya sırf zarar için yaratılmış ya. Na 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 na. Yaramazsın sen ya. Yapma.
Ne bir yerde elimi yiyeyim. Ne bir ne bir yerde elimi yiyeyim.
Ne?
Ne bir ne bir ne bir yerde elimi yiyeyim.
Dur, dur şurada.
Oğlum yapma.
Atlas. Oğlum çok yaramazsın ya. Hı? Var ya baban böyle değil, amcan yaramazdı ama sen hiç babana çekmemişsin. Hı. Dur baban gelsin de seni öyle alsın içeriye, tamam?
Güvenlikçi.
İçeride mi içeri?
Gidecek mi Atlas?
Dur.
Tamam dur baba senin ayaklarını çıkar.
Mehmetcan ayakkabılarını çıkar onu. Çıkar ayakkabılarını önce.
Çoraplarını da çıkarayım.
Baba ben gidelim. Baba.
Islak çorapları.
Islak olmaz mı?
Al. Al. Mehmetcan. Al bu yaramazı. Ayakkabılar var ya. Şu o pencere şey var ya. Demir onun üstüne koy da kurusun oğlum.
Baba yiyelim.
Tamam.
Baba, baba ben değil. Baba ben gidelim.
Tamam, şurada dur. Şunu etelim.
Ne diyor?
Ya boş ver sen onu.
Of.
Ama hayır, ay, ay, dedenin de kucağından al ama dedenin de kucağından alma.
Şöyle koyayım.
Lan devlet meselesi ettiğin balkon bu muydu?
Televizyondan mı açayım?
Buradan.
Seni diyorum ben etmedim ki. Ben temizleyelim diyorum sen on dereden su getiriyorsun.
Mehmetcan.